Evet arkadaşlar, iki bin on dokuz A Y T'de gelen trigonometri sorularını çözelim. Şimdi burada diyor ki bize bunların doğru sıralanışı nasıldır? Sinüs, kosinüs ve tanjant. Pi bölü on iki on beş derece. Pi yüz seksen olduğu için. yüz sekseni yirmiye, e, altıya böl otuz derece. Ben A'ya o zaman nasıl bir değer verebilirim bu arada? yirmi derece verelim. Yani bu sin altmış olur. Bu kos altmış olur. Kos altmış birbirini doksana tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşit. Dolayısıyla kos altmış eşittir sinüs otuz diyebiliriz. Bu da tanjant altmış. Şimdi burada en büyük olan tanjanttır. Z'dir. Neden? Çünkü tanjant sıfırdan doksana kadar büyüyor. sıfırdan kırk beşe kadar büyüyor. bir oluyor. kırk beş derece ile doksan derece arasında tanjant birden daha büyük. Halbuki biz biliyoruz ki sinüsle kosinüs en fazla bir oluyor. Demek ki Z burada birden büyük olduğu için Z en büyük tanjantlı ifade. E, sinüste nasıl oluyor? Sinüs açı büyüdükçe sinüs değeri büyür. Demek ki sinüs altmış sinüs otuzdan, sinüs altmış sinüs otuzdan daha büyük. O zaman x büyüktür y diyeceğiz. Sıralaması y küçüktür, x küçüktür, z, cevap Ceyhan. Kolay bir soruymuş. Bu soruya bakalım. X açımız sıfır ile doksan arasında sekant x çarpı tanjant x çarpı bir eksi sinüs x bir bölü dört. Arkadaşlar bu tip sorularda bakın sekant, tanjant, sinüs üç tane bilinmeyen var. Bunların hepsini tek bilinmeyene indirmeye çalışacağız. Sekant demek yazalım bir bölü kosinüs x çarpı tanjant demek sinüs x bölü kosinüs x çarpı bir eksi sinüs x, yukarıya aynen yazıyorum. Eşittir bir bölü dört. Şimdi burada kosinüs çarpı kosinüs ne yapar burası arkadaşlar? Kos kare x yapar. Kos kare x'in değeri de nedir? bir eksi sin kare x yazabiliriz değil mi kos kare x'e? Bunun da değeri nedir? bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x. İki kare farkından açtık. Evet. bir eksi sinüs x'e burada sadeleşti. Ben bunun yerine bir eksi sinüs x bölü bir artı sinüs x yazdım. Geriye ne kalır? Sinüs x bölü bir artı sinüs x eşittir bir bölü dört. Burada içler dışlar yapıyoruz. dört sinüs x eşittir bir artı sinüs x. Evet. Sinüs x'i karşıya atınca üç sinüs x. Buradan sinüs x eşittir ne çıkar? bir bölü üç. Peki sinüs x neye eşit arkadaşlar? Kosekant x eşit. Yani cevabımız kosekant x eşittir bir bölü sinüs x. Şöyle yazalım. bir bölü sinüs x. O zaman sinüs x bir bölü ise cevabımız üç çıkar. Hangi şık? Edirne şıkkı. Bu da hani kolaylıkla yapabileceğiniz sorulardan biriydi.
iki bin on dokuz A Y T'de üç tane soru geldi. Bu arada şunu söyleyeyim. iki bin yirmide trigonometri dört ya da beş tane bekliyorum. Neden derseniz limit türev integral gelmeyeceği için orada yaklaşık on tane soru var. Bu on sorudan bir ya da iki tanesini trigonometriye kaydırırlar diye düşünüyorum. Evet, bu soruya bakalım. Evet, bu soru arkadaşlar iki bin dokuz A Y T'nin zor sorularından biriydi. Aslında çok zor değil ama öğrenciler böyle bir soru tipini sevmiyor.